Música Kayu ve Bakıcısı bir hikaye okuyorlar. Ama bugün çok özel bir gün. Kayu, bugünün sevgililer günü olduğunu biliyor muydun? Bugün sevgiyi kucakladığımız, kutladığımız gün. Kayu bunun ne anlama geldiğini düşünür. Sevgiyi kutlamak? Evet, öyle Kayu. Kayu'nun hakkında bir fikir gelir. Sevdiği birine sevgililer günü hediyesi verecektir. Hı? kalplerle dolu sevimli bir kart yapacağım. Bu çok hoş bir fikir. Julie Kayu'ya kağıt ve boya kalemleri verir. Kayu çok dikkatli bir şekilde kalpleri çizmeye başlar. Fakat kalp çizmek biraz zordur. O yüzden pek memnun kalmamıştır çizdiğinden. Of, oh, pek güzel olmadı. Yardım edebilirim istersen. Kayu ben kalplerini beğendim. Resmine daha başka bir şey eklemeye ne dersin? Kayu daha ne ekleyebilirim diye düşünmeye başlar. Buldum. Kayu büyük yuvarlak bir ay çizer ve ayın etrafına farklı renklerde bir sürü öpücük çizer. Resmin çok şirin oldu Kayı. Kayı çok memnundur kendinden. Kayı odasına girer ve çizimini oraya bırakır. Sevgililer Günü hediyeni kim için yaptın Kayu? Bu çok gizli. <laughs> Kayu en sevdiği gömleğini giyer. Sonra babasının çekmecesinden kırmızı bir kravat alır. Kravat yakıştı mı bana? Sen hep yakışıklısın Kayu. Kayu, Sevgililer Günü hediyesini vermek için o kadar heyecanlıdır ki, yerinde duramaz. En sonunda annesi kapıda göründüğünde Kayı bir an önce ona doğru koşar. Oğlunu böyle tatlı görmek annesinin çok hoşuna gitmiştir. Bu yakışıklı genç adam da kimmiş? Gözlerini kapat anne. Annesi gözlerini kapatır ve Kayı sevgiler gün hediyesini annesinin eline uzatır. Şimdi gözlerini açabilirsin. Bu benim için mi? Ben bu ayı çizdim çünkü seni kocaman ay kadar seviyorum. Ben de seni o kadar büyük seviyorum. Yani seni ben ay kadar büyük ve bütün yıldızlar gezegenler kadar seviyorum. Kayı o kadar emindi ki bundan daha fazla kimse sevemezdi. Yağmurlu bir günde Kayı büyük annesinin evinde vakit geçirir. Küçük arabasını masanın üzerinde sürer durur. Vum vum bip bip. Ay Kayı'nın arabası fotoğraf albümüne çarpar ve albüm yere düşer. Kayı içindeki resimleri çok merak eder. Bakmak için oturur. Bakıyorum benim fotoğraf albümünü bulmuşsun. O kim büyük anne? O büyük baban ve benim canım gençken. Kayu tekrar fotoğrafa bakar. Bu sen ve dedem değil. <laughs> bu fotoğraf çok önceden çekilmişti. Dedem ve ben bayağı dans ederdik. Kayu sayfayı çevirdi ve albümden bir şey düştü. Aa, bu bizim mavi kurdelemiz. Bu fotoğrafın çekildiği gece büyük bir dans yarışması vardı. Bu da dedenle benim kazandığımız kurdele. Vay birincilik ha? Kayu çok etkilenmişti. Sana nasıl dans edileceğini göstermemi ister misin? Evet ben de birinci olabilirim. Büyük anne bir müzik çalar. Bu bizim en beğendiğimiz şarkılardan biriydi. Kayu daha önce hiç böyle bir müzik duymamıştı. Ama hızlı olması hoşuna gitmişti. Bak büyük anne dans ediyorum. Kayu bir ayağından diğerine hopluyordu. Bu iyi Kayu. Hadi ellerimi tut. Kayu büyük annesiyle dans etmeye bayılır. Çok eğleniyordur o an. Tek yapman gereken müziği dinlemek. Büyük anne kayu biraz karışık hareketler gösterir. Kayu adımları takip eder, ama ayağa takılır. anne bana baksana. Kayu kendisini bir o tarafa bir bu tarafa sallar. Bence sen yeni bir dans türü keşfettin ve bu kadar iyi dans ettiğin için birincilik sana geldi. Büyük anne mavi kurdeleyi Kayu'nun üzerine tutturur. Siz ikiniz merhaba. Biri burada dans dersi almış gibi görünüyor. Büyük annem öğretti bana. Kayu dedesi için dans etmeye başladı. Bu müthiş dedesi Kayun elinden tutar ve birlikte dans etmeye başlarlar. Büyük anne odada dans eden iki adamı izlemeye devam eder. O sırada kapı çalınır ve Kayu kapıya doğru koşmaya başlar. Bu annem. Bak ben dansta birincilik aldım. Sonra herkes öğrendiği danstan ufak bir gösteri yaptı. Herkes oturma odasında keyifli bir atıştırma içindedir. Anne, büyük annem ve dedemin önceden dans ettiğini biliyor muydun? Ve dansta birincilik kurdelesi aldıklarını? Gerçekten mi? Evet, büyük annem ve dedem çok iyi dansçılardı. Büyük annem bana özel danslarını gösterdi. Dedenin hakkında bir fikir geldi. Tekrar müziği açtı. Benimle dans eder miydiniz sanım efendi? Tabii ki beyefendi. Büyük anne ve büyük baba aynı fotoğraftaki gibi dans ederler. Birlikte o kadar sene önce kazandıkları birincilik ödüllü danslarını herkese göstermiş oldular. Kayu en güzel kıyafetlerini giymek için acele eder. Bu akşam genç bir adam gibi anne ve babasıyla dışarı çıkacak. Rosie bakıcısıyla birlikte evde olacak. Restoranda çok kişi var. Kayu babasının elini tutar ve etrafına bakar. Burası biraz karanlık. Kayu çocuk görmez etrafta. Yetişkinlerle olmak çok hoşuna gider. Akvaryuma bak Kayu. Kayu rengarenk balığı selamlamak için ona doğru koşar. Oh. Koşma Kayu. Bizi bekle lütfen. hiçbir şey göremiyorum. Kayu dizlerinin üzerine oturur. Kayu büyük bir çocuk gibi otur lütfen. Bu sırada güreç yüzlü biri Kayu'nun oturması için masaya bir sandalye getirir. Ne yemek istersin Kayu? Bir bakayım anne. Kayu yetişkinler gibi menüyü açıp bakmak ister. Menüde hiç resim yoktur ve Kayu buna çok üzülür. Annesi onun çok sevdiği spagetti sipariş ederken Kayu sabırla bekledi. Yemeğin gelmesi çok uzun sürüyor. Kayu beklemekten yorulur. Kalkıp hareket etmek ister. Nereye gidiyorsun? Kayu artık oturmak istemez. Lavaboya gitmek ister misin? Tamam. daha yeni bir oyun bulur. Otomatik kurutucunun altında ellerini kurutma oyunu. Bir daha. Kavya ellerini yıkamak için tekrar lavaboya koşar. Tamam ama bu son artık. Garson masaya kollarında yerleşmiş tabaklarla dengeli bir şekilde gelir. Kavya çok etkilenmiştir. Vay anne baba bunu asla yapamaz. Kavya yemeğinden bir lokma alır ve yüzü değişir. Hiç evde yediği gibi değildir. Kayu en azından birazını ye lütfen. Yeah. Kayu artık aç hissetmiyordur. Masanın altında oynamak ister. Benim Kayum nerede? Kayu masanın altından çıkar. Buradayım. Kayu yerine oturman lazım. Artık oturmak istemiyorum. Eve gitmek istiyorum. O sırada garson masaya harika bir tatlı getirir. Kayu eve gitmeyi tamamen aklından çıkarır. Evet, şimdi acıktım. <laughs> Kayu anne ve babasıyla restoranda yemek yemekten çok mutludur. Kendini büyük bir adam gibi hisseder. Kayu bugün ilk defa diş doktoruna gidecektir. Hadi acele et Kayu, geç kalmak istemeyiz değil mi? Kayu cevap vermez. Hmm. Acaba nerede? Annesi Kayu banyoda bulur. Kayu, sabah dişlerini fırçalamıştın zaten. İyi görünüyorlar, değil mi anne? Evet Kayu, çok güzeller. Hadi çabuk ol şimdi gidelim artık. annesi diş doktorunun ofisindeki bekleme odasına geçerler. Kayu Teddy'ye sıkıca sarılır. Hemen sonra tuhaf bir ses duyar. Teddy, dişçinin yanına benimle geleceksin değil mi? Güleç yüzlü bir bayan Kayu'ya doğru yürür. Merhaba Kayu, benim adım Linda. Hadi benimle gelin sana ve ayıcığına en iyi nasıl diş fırçalayacağınızı göstereyim. Kayu ve annesi Linda ile küçük bir odaya gelirler. Ortada üzerinde asılı komik görünümlü bir lambası olan büyük bir sandalye görürler. Oturabilirsin Kyu. Teddy de oturabilir mi? <laughs> Tabii ki oturabilir. Kayu ve Teddy dişçi koltuğuna oturur. Linda Kayuya koltuğun nasıl ileri geri gittiğini gösterir. <laughs> Linda Kayu'nun uzanması için koltuğun arkasını aşağı doğru indirir ama Kayu dümdüz oturmayı tercih eder. Arkana yaslan Kayu böylece dişlerine daha iyi bakabilirim. Linda Kayu'ya ağzının en arkasındaki dişleri görmesi için kullanılan küçük aynayı gösterir. dönen elektrikli diş fırçasını çalıştırır. İşte o tuhaf sesi çıkaran demek buymuş. Şimdi dişlerini küçük yıldızlar gibi parıl parıl yapacağım. Tamam. Kayu önce annesi hala orada mı diye bir bakar. Evet, annesi hemen arkasındadır. Linda Kayu'nun dişlerini fırçalar. sonra K'yı kontrol etmek için diş doktoru içeri girer. Selam Kayu, ben Doktor Joseph. Vay canına, harika dişlerin var. Her gün fırçalar mısın onları? Bu sabah iki kez. <laughs> Kayu dışarı çıkmak için hazır olduğunda Linda ona eve götürmesi için yeni bir diş fırçası verir ve kutudan da iki sürpriz çıkabilir. İki mi? Kayu kutunun içindekileri inceler. Bir büyüteç ve bir de yüzük seçer. Büyüteç benim için, yüzük de annem için. Kayu için çok önemli bir gün oldu. Çünkü o bugün ilk defa diş doktoruna gitti. Kayu markette. Günaydın uykucu. Ama Kayu yatağından çıkmak istemez. Bak, kar yağıyor. Kayu pencereye doğru koşar. Vay canına. Kardan adam yapalım mı? Hadi önce giyinelim sonra bakarız. Kayu mısır gevreğini dökmeye çalışır. Fakat hiçbir şey dökülmez. Hiç gevrek kalmamış markete gidip biraz alalım. Özel sürpriz dolu bir pasta için alışveriş yapmak lazım. Bir pasta mı? Olamaz. Kayyum montunu ve botlarını giyer. Gilbert'ı da markete belki gelir diye alır kucağına. Gilbert, nereye gidiyorsun? Aptal kedi. Dışarı çıktıklarında kar tanecikleri yüzüne çarpar. O da dilini çıkarır. Belki birkaçını yakalamaya çalışırım diye. Bir kardan adam yapalım mı? Evet Kayu. Ama önce markete gitmemiz lazım. Market'e geldiklerinde annesi Rosie'yi market arabasının içine yerleştirir. Ben de sürmek istiyorum anne. Hadi daha yapacak çok işimiz var. Kayu ve Rozi annelerine market alışverişinde yardım eder. Kayu raftan bir paket <laughs> kurabiye alır. Bunlar güzel. Ama bir sürpriz pasta yapacağız. Buna ihtiyacımız pek yok. Hayır, gerçekten kurabiyeleri ister ama tekrar aldığı yere koyar. Kasaya geldiklerinde annesi Kayı'dan Rozi'ye yardım etmesini ister. Lütfen ona göz kulak ol Kayı. Kayı Rozi'nin elini tutar. Ama hala aklı kurabiyelerde. Hmm, kurabiyeleri bulmak için Ozin elini bırakır. Kayu. Kayu bir aşağı bir yukarı kurabiyeleri bulmak için rafları dolaşır. Birden durur ve etrafına bakmaya başlar. Annesini göremez. Anne neredesin? Anne. Hii. İşte oradadır annesi. Ama üzgün duruyordur. Ne oldu Kayı? Sen gittin. Hayır sen gittin. Sonra kocaman sarılır ona. Seni bulduğumuza çok sevindim. Hadi evimize gidelim şimdi. Anne ben kayboldum bugün. Biliyorum Kayu ama şimdi evindesin ve şu özel sürpriz pastamızı yapmanın tam vakti. Ama ben kardan adam yapmak istiyorum. Yapacağız. Hem de burada mutfakta. Anne keki pişirir ve üzerini kar kremasıyla kaplar. Kayu ve rozi pastayı şekerle süsler. <laughs> Bu özel sürpriz dolu pasta aslında özel sürpriz dolu bir kardan adam.